Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün şu an evde tek başımayım. <laughs> Biliyorsunuz Egemen oluyor, Anıl oluyor, babam oluyor derken onları işe yollayıp Egemen'i de kreşe yolladıktan sonra kendime ayıracağım zaman kalmış oluyor. Bu da beni gerçekten mutlu ediyor. Yalan söylemeye gerek yok. Şimdi neyse, konumuz bu değil. Bugün günlerden 2 Kasım Salı. Kamer arkadaşım kahvaltıya gelecek. Beraber şöyle ufak çaplı bir kahvaltı hazırlayalım dedim. Ne diyecektim? Çok hani ayrıntıya girmeyeceğim ama en son yine neler yaptığımı da gösteririm. Bilmiyorum yani şu an ne çekeceğim ne çekmeyeceğim. Size de bir şey söylemeyeyim, sonra yalan söylemiş durumuna düşmeyeyim. En iyisi beraber mutfağa gidip bakalım neler yapacağız neler yapmayacağız görelim hadi. Evet, öncelikle reçellerimi koymaktan başlıyorum. Şöyle küçük küçük kaplarım var. Fındık kreması. Böğürtlen reçeli, pardon ahududu reçeli. Nutella. Kayısı reçeli. Bal. Ve acılı ezme acuka koyacağım. İçerisinde cevizli fındıklı kahvaltılık sos diye geçiyor.
Şöyle yeter. Kahvaltı hazırlarken kargom geldi arkadaşlar. Ben Amazon'dan sipariş etmiştim. Kapsül kahve makinem geldi. Bunu da sonra birlikte sizinle açarız. Kahvaltılıklarım bu şekilde şimdilik. Diğerlerini yapmaya geçiyorum ben.
Öğrenmeye çalışıyor yeğenim. Bulacağız. Evet, seni dinliyorum abi. Mert'e de söyledim. Ben masanın direktifleri dışında bir şey yapmam. Ellerinde koz tutmak istedikleri için. Adamlar demek ki hazır ya. Ne yapmak istediğinizi de anladım. Ben anlamıyorum abi de yarimin. Ben buraya ticaret yapmak için geldim. Herkesle de yaparım.
Yani çekirdek sesi de yok.
Evet arkadaşlar, çoğu şeyim hazır. En son artık size sofrayı gösteririm. Patatesimi kızartıyorum. Domatesli yumurtamı yapıyorum. Üzerine kaşar da koyacağım. Bir de sucuk yapacağım. <laughs> Sade sucuk yapacağım. Şöyle bir küçük bir tavamda. Öyle arkadaşımla da haberleştik zaten. O da birazdan çıkacağım demişti 15 dakika önce kadar. Büyük ihtimalle çıkmıştır. Yine onu ararım ben şimdi. Böyleyiz. Arkadaşım şimdi geliyor. Şöyle ekmeklerimi koydum. Çaylarımı şimdi koyacağım. Kahvaltılıklarımı hazırladım. Tabaklarımız burada. Domatesimiz burada. Bunlara da meyve suyu koyacağım. Peynirimiz, ızgara zeytini, patates, ketçap, mayonezimiz ve meyve suyumuz. Çayımı da şimdi koyacağım. Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Evet, kargomuzu açmaya geldi sıra.
Evet arkadaşlar.
Ama nasıl bantlamışlar bunu?
Harika şey almış. Kahve makinesi. Kapsüllü. Şimdi bakalım.
Amazon'dan aldım.
Amazon'dan almış.
Daha uyguna geldi hem Amazon'da bana. Diğer taraflara bakarak. Kamer de bir yandan video çekiyor. <laughs> Ben de bir yandan video çekiyorum ama. <laughs>
Aç bakalım. Tam halini şey yapalım.
Evet, Nespresso Essenza <laughs> Mini. Bu hangisi? C neydi bu ya? C30 Mini'ydi galiba bu arkadaşlar. Yanlış olmasın, şimdi bir daha söyleyeceğim size de.
Aynen, Essenza Mini C30 diye geçiyor. Ay çok tatlı bir çanta gibi yapmışlar kutusunu.
Evet. Çok güzel koymuşlar. Bir de güzel paketlemişler.
Evet. Gerçekten güzel paketlemişler. Ha bak şey falan da var. Neydi bunun adı, köpük müydü?
Ha evet. Beyaz mı aldın?
Ay kahve hediyesi de var. Aynen, beyaz aldım.
Oo.
İki kutuda kahve vermişler.
Kapsül mü? Bakın arkadaşlar şöyle. Ay çok güzel.
Kapsül.
Güzel günlerde kullan. Bir de beyaz renk çok güzel.
Sağ ol canım. Aynen beyaz aldım ya, ne bileyim.
E hadi kahvelerimiz de senden olsun.
<laughs> Aynen. Kahvelerimizi yapacağız şimdi.
<laughs>
Bunlar garanti belgesi galiba. Bunları atmayalım. Başka bir şey var mı?
Böyle.
Tamam, başka bir şey yok. Ha ay <laughs> şunu atıyordum az kalsın.
Filtre mi o ne?
Başka bir şey yok diye. Sütümüzü önce biraz cezvemize koyalım. Süt köpürtücümüz yok. Zaten ben köpük de çok sevmediğim için.
Aynen.
Şu kadar yeter herhalde. Çünkü su da olacak. Bunu nereye alayım? <laughs> Tamam, bunu aldık. Şimdi içine suyu dolduracağım. Az önce biz ilk denememizi yaptık. İçindeki pisliği boşalttık. Ben temiz içme suyu dolduracağım. Şöyle bir miktar. Evet, bunu da buraya takalım. Ay içine su kaçmış, bir şey olur mu?
Olmaz herhalde.
Sonuçta şeyleri de kaçıyor. Kettle'ın filan.
Ha.
Fişimizi takalım. Evet. Dur, bardağımızı alalım.
Nasıl?
Şunu çıkartacağız. Böyle yapacağız.
Aa.
Evet.
Bu kadar mı?
Kapsülümüz. Kapsülümüz nerede? Heh. Az kalsın kapsül koymayı unutuyordum. Evet. Neli getirmişler? Karışık galiba bu. Karışık tatlar diye biliyorum ben ama.
Hadi bakalım. Ben de seninle ilk kez deneyimleyeceğim.
Ay evet, ben de şu an.
<laughs>
Aa yok ya, karışık değilmiş.
Neli bu?
Hiç bilmiyorum ki.
Böyle arkadaşlar.
Bunu da aynı yollamışlar. Yazıklar olsun.
<laughs>
<laughs> Bunu da mı aynı yolladınız?
Farklı yollasalarmış bari.
<laughs> İnsan farklı yollar. Ama bu şimdi ağır olursa
Şey sert mi?
şundan mı denesek?
O neli?
Bu daha hafif olan. Bunu ben kendim seçmiştim.
Ha.
Bundan deneyelim ya.
Dene bakalım.
Seninkini hangisi istersen ondan deneyim şimdi. Dur, böyle mi koyayım? <laughs> Koydum ama inşallah doğru koymuşumdur. Bilemiyorum şu an.
Olmuştur ya.
Evet, bastık bakalım. Hadi bakalım ne çıkacak bahtımıza. <laughs>
Hadi bakalım. <laughs>
Isınıyor mu suyum? Isınıyor gibi. Evet. Ha, şimdi.
Aha geliyor.
Geliyor gelmekte olan.
<laughs> Geliyordu.
Aa, görüntüyü çekemedim.
Çok güzel.
Dur şöyle çekeyim ben de. Evet. Tadı bakın. Ay ne güzel koktu.
Ay kokusu da çok güzel.
Cidden güzel koktu şu an. Bayılırım kahve kokusuna.
Ama ben sütünü de istiyorum çekmek.
Aa evet. Ya hangi birini çekelim?
Harika.
Onu mu çekelim? Onu mu çekelim?
Şey.
<laughs> Evet arkadaşlar, kahvelerimizi yaptık. Sütle beraber şimdi içeceğiz. <laughs> Lokmamız da var. Lokmamızı da yiyeceğiz. Makinemiz. Dediğim gibi C30 minisini aldım. Beyaz rengini aldım. Bunun sanırım grisi var, siyahı var. Bir de kırmızısı da olabilir, tam emin olmamakla beraber. Ben bayağı araştırdım ve bunu daha çok sevdiğime karar verdim. Böyle bu şekilde Amazon'dan aldım, zaten söyledim. Burada da kamercığım bana fincan takımı almış böyle ikili. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Çok şık duruyor.
Güzel günlerde kullan.
Böyle şimdilik oturuyoruz. Kahve falan içeriz. Yine tekrardan açarım herhalde akşam. Böyleyiz. Kamer şimdi gitti arkadaşlar. Bugün menümüzde ne var? Sabahtan şöyle birer köfte yoğurduk. Kremamız. Kremayla işimiz yok. Şöyle küçük küçük kaplara hatta çıkarayım mı ben bunları? Şöyle şöyle arkadaşlar köftelerimiz var. Bunların altında da var. Bunlar da aynı şekilde. Sabahtan böyle yaptık güzelce. Birazdan kızartırız. Belki yanına patates de kızartırız. Şimdi de şarjım sinyal veriyor. Yani kapatmam lazım. Bu video yarın büyük ihtimal devam ederim. Öyle yarın evdeyim zaten. Beraber yine bir gün geçiririz. Öyle ev toplamalı. <laughs> Yani oturmalı, kahveli, yemeli, içmeli bir şeyler çekeriz. O zaman şimdilik görüşürüz. Yarın görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci günden merhabalar. Şu an saat 12.30 civarları. Görmüş olduğunuz üzere duştan <laughs> konuşabilseydim, duştan çıktım. Birkaç yüzüme bir şeyler süreceğim.
Bugün normalde bir şeyler yapmayı planlıyordum sizinle ama etrafa bir baktım. Hani her yer toplu, çok şükür, yani süpüreceğim bir yer yok, sileceğim bir yer yok. Mutfak toplu, çamaşırlarımı daha dün yeni astım. Hani hiçbir şekilde bir tel bile çamaşır yok. Yani toplayacağım, bulaşık yok. Yani hiçbir şey yok yapacağım. Toz alma işlemi falan hiçbir şey yok. O yüzden de bugünü böyle yumuş yumuş kendime ayırmayı planlıyorum. Güzelce kahvemi içeceğim, sıcak sıcak kitabımı okuyacağım. Evde yalnızım, dizimi açacağım, dizi izleyeceğim. Şöyle 5'e kadar güzelce bir keyif yapacağım. Tabii yemek de yapacağım bu sırada. Bir yemek faslımız var. Onun için de et çıkarttım. Şey yapmayı düşünüyorum. Böyle küçük küçük güveçler var ya, onda et işte biber, domates, hani onun tarzı bir şey yapıp sarımsaktır, soğandır, üzerine kaşar rendeleyip fırına atacağım. Tabii önceden etlerimi güzelce kavurup pişirdikten sonra. Öyle yani düşündüm düşündüm. Yapacak hiçbir şeyim olmadığı için çekecek bir şeyim de olmayacak. O yüzden de şöyle hemen dedim, yüzüme bir şey sürecekken bir onları göstereyim. La Roche-Posay'in bu peeling etkili serumunu sürüyorum. Bunu sürdükten sonra yalnız güneş kreminizi sürmeyi asla asla ihmal etmeyin. Ben dışarı çıkmayacağım için güneş kremini sürmeyeceğim. Cilt lekelerine falan inanılmaz aşırı bir şekilde iyi geliyor. Aklınızda da bulunsun. Güzelce serumu cildime yaydım. Şimdi normalde şöyle bir sprey sıkardım ama bunun içerisinde de tonik etkili dediği için bunu sıkmaya şu an açıkçası çekiniyorum. Çünkü bir kere o hatayı yaptım. Yüzüm cayır cayır yandı resmen. Onun üzerine de şöyle bir Milky'nin, yani Missha markasının şöyle bir serumunu uygulayacağım. Bundan da. Bunda pompası, yani pompasına genel anlamda bir sorun varmış. Nedenini ben de bilmiyorum. Üretim hataları. Bakın mesela gelmiyor. Hani. Anca şimdi daha yeni güzelce geldi. Elimde ısıtıp portakal kokusuyla beraber, portakal gibi kokuyor çünkü gerçekten. Bunu yüzüme, cildime sürebilirim. Çünkü bunda hiçbir şekilde asit yok. Evet. Bunları da yaptık. Sonra dudaklarımı nemlendireceğim. Ve Pantol'unkini kullanıyorum. Dudak bakım kremini.
Çok soğuk olduğu zamanlar, aşırı kış geldiği zamanlarda yüz yağlarını kullanmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Ben de şöyle Nuxe markasının bir yüz yağısı var. Aslında o krem yerine bunu da uygulayabilirdim. Ama şimdi tekrardan bunu üzerine sürersem ağır gelebilir. O yüzden sürmeyeceğim. Veya da yine daha önce de göstermiş olduğum kuşburnu çekirdeği yağını da bendeki Arifoğlu markasının, onu da kullanabilirsiniz. Böyleydi arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz bir vlog olmuştur. Şimdi ben hemen saçlarımı kurutup şöyle güzelce dediğim gibi kahve yapıp biraz keyif yapıp kitap okuyup dizi izleyip <laughs> film izleyip yemeğe girişeceğim. Dediğim gibi zaten şu an saat daha çok erken. O yüzden ay şu an çok mutluyum. İçimde güzel bir enerji var. Çünkü hani böyle insan yalnız kalmaya ihtiyacı oluyor. Kendine vakit ayırmak istiyor. İşte yani evde bile olsa, tek başına bile olsa kendi kendine bir şeyler yapabiliyor ve bundan da zevk alıyor. Bilmiyorum, ben öyleyim açıkçası. Öyle. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.